Lan çocuğu orada ne telefon oynayan bir bok yaptığın yok zaten. Oğlu işe başına aldım lan.
Lan beynindeki hücreleri s**eyim görmüyor musun lan? Burada 2 saattir Ramix'in adresine ulaşamıyorsun. Sen oradan bana bir bok yaptığın yok diyorsun. Diyene bakın. Sen sanki çok bir bok yaptın da.
Tamam lan kes lan kes. Allah Allah. Neyse. İlk öncelikle hedefimiz ne? Telefondaki adresleri ver. O zaman görelim. Evet, ada bakalım. Ramix. Soyad ne bileyim Ak. Yaş 31. Şüpheli ama bakmaya değmez. Hangi sınıf? Kel. Bir dakika. Bu Kelmidüs'ün parlak kafası ortaokul değil mi? Evet. Okul bu okul. Aynen öyle. Lakabı sarı boynuzlu keçi. Harbiden gerizekalı. İsminde bir de Ramix yazıyor. İnanmıyorum. Evi söyle bir. Söyle. Lan sen kimsin? Bu kim lan böyle? Evi nasıl söylemeyeceğim? Greg Beck bana telefonumu getir. Google'dan bilgiler alayım da görsen. Benden kaçın yok Ramix, seni bulacağım. Buldum.